Kariyerinin yanı sıra özel hayatıyla da sık sık gündeme gelmeye devam eden Acun Ilıcalı'nın yaklaşık üç senedir birlikte olduğu Ayça Çağla Altunkaya sürpriz bir şekilde evlilik teklif ettiği iddiası magazin gündemine bomba gibi düştü. Daha önce üç kez evlenen Ilıcalı, şimdilerde Ayça Çağla Altunkaya ile bir ilişki sürdürüyor. Kendisinden otuz yaş küçük sevgilisi Ayça Çağla Altunkaya'ya büyük bir doğum günü partisi organize eden romantik sosyal medya paylaşımları da geldi. Çiftin romantik pozlarına beğeni ve yorum yağdı. Sevgilisiyle aşk dolu pozlarını paylaşan Ilıcalı, "Duygularımı bugün kulağına söyledim, herkes duymasın. Doğum günün kutlu olsun, her günümüz böyle mutlu olsun" notunu ekledi. İşte hem bu sözler hem de sürpriz geceden paylaşılan bir videoyla evlilik iddiaları gündeme geldi. Videoda Ayça Çağla Altunkaya'nın parmağındaki yüzük dikkat çekerken çiftin kabul edilen evlilik teklifiyle doğum günü gecesinde çifte kutlama yaptığı da söyleniyor. Dördüncü kez nikah masasına oturacak olan Acun Ilıcalı, Ayça Çağla Altunkaya ile üç yıldır birliktelik sürdürüyor. Çıkan haberlere göre ünlü çift yurt dışında evlendikleri söyleniyor. Ayça Çağla Altunkaya, iki Temmuz bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde Yalova'da dünyaya geldi. Nişantaşı Üniversitesi'nde hemşirelik bölümünden mezun olan Ayça Çağla Altunkaya, Acun Ilıcalı'nın sevgilisidir. Basketbola ilgi duyan Altunkaya, okul zamanında amatör olarak basketbol takımında da yer almıştır. Gözlerden uzak bir yaşam süren Ayça Çağla Altunkaya, sosyal medya paylaşımları ile ve Acun Ilıcalı ile yaşadığı birlikteliği ile gündeme geliyor.